Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bir basın Arapçası dersimizde tekrar beraberiz. Çoktandır ara vermiş olduğumuz basın Arapçası derslerimize inşallah tam gazıyla devam edeceğiz. Bugünkü parçamız Fransa parlamentosundaki milletvekilleriyle ilgili olacak. Nuvvabun Fransiyyune yugadirune istima'al parlamani li vücudi talibetin muhaccebe. Evet. Nuvvabun. Nuvvab ne demek? Naip, nuvvab, milletvekili. Nuvvabun milletvekilleri. Sıfatı geliyor. Fransiyyun. Fransalı milletvekilleri. Evet. Nuvvab burada müptedaydı. Fransiyyun da onun sıfatıydı. Yugadirune. Terk ediyorlar. Evet, yugadirune burada arkadaşlar fiil cümlesi olarak nedir? Nuvvabunun burada haberidir. Neyi terk ediyorlarmış? İçtima'al parlament. Parlamento toplantısını, yani meclis toplantısını terk ediyorlar. Niçin? Mefulle geldi. Li vücudi talibetin, öğrencinin bulunmasından dolayı. Öyle öğrenci ki sıfat geliyor. Muhaccebetin, örtülü. Evet. Tercüme yaparken nasıl yapacağız? Failimizi veyahut da müptedamızı başa alacağız. Eğer isim cümlesi ise müptedayı, fiil cümlesi ise failimizi. Faili veya müptedayı başa aldığımızda ilk önce sıfatıyla beraber zikrediyoruz. Yani şöyle Fransız milletvekilleri mef'uleyi baştan alabiliriz. Örtülü öğrenci bulunduğundan dolayı Fransız parlamentosundaki, yani parlamentodaki toplantıyı terk ettiler, yüklem geldi. Terk ettiler, terk ediyorlar diye mana veririz. İşte basın Arapçası olduğu için terk etti diye de çevirebiliriz. Peki. Gadara barlamaniyune yeminiyune ve cumhuriyune emsil hamis اجتماعا في البرلمان الفرنسي رفضا لوجود طالبة محجبة في الاجتماع. Gadara. Ne demek gadara? Müfale babından. Ayrıldı. Fiil değil mi? Evet. Fiil cümlemiz neydi? Fiille başlayan cümleye biz fiil cümlesi diyoruz. Yani kelimenin ana omurgası fiille başlıyorsa o zaman o cümlemiz nedir? Fiil cümlesidir. Gadara mufale babından fiil mazı. Kim ayrıldı? Gadara. Barlamaniyun. Fail geldi değil mi? Milletvekilleri. Yani şurada aslında şöyle demesi lazımdı.
Nuvvabun mesela milletvekilleridir. Barlamaniyun o da onun eş anlamlısı gibi. Tamam. Barlamaniyun yani parlamentoda olanlar. Kim bunlar? Milletvekilleri yani. Peki barlamaniyune yani nuvvabun milletvekilleri failidir. Ayrıldı. Şimdi sıfatı geliyor milletvekillerin. Yeminiyune sağcı olan, cumhuriyune evet cumhuriyetçi. Cumhuriyetçi ve sağcıymış bunlar. Sağcı, cumhuriyetçi, milletvekilleri terk etti. Gadara terk etti, ayrıldı manasında. Peki emsi dün, zarfı zaman değil mi? Dün ayrıldı. Bu mahallen irab alırlar. Mahallen mensuptur. Gadera'nın mef'ulü fihi yani zarfıdır. El hamis. El hamise demesi lazımdı. Evet. Ne demek? El hamise perşembe. Emsi el hamise perşembe günü, o da zarfı zamandır. Neyi terk etmiş? Mef'ulün bir geliyor şu anda. Gaderan mef'ul bihi içtima'an toplantıyı terk etti. Şimdi öyle toplantı ki şu kuralı unutmayacağız. Nekeden sonra gelen cümleler veya nekeden sonra gelen car mecrurlar arkadaşlar genelde ne olur? Tabii ki o nekrenin sıfatı olur. Öyle toplantı ki fil barlamanil feransiyi bakın. Fil barlamanil feransiyi. Yani Fransız parlamentosunda olan, Fransız parlamentosundaki toplantıyı terk etti. Şimdi mefulleye geliyor. Mefulleh ne demekti? Sebebiyet ifade eden. Yani failin hangi sebeple bu işi yaptığını ifade ediyor. Fail, milletvekilleri işine ayrılma. Niçin ayrıldılar? Evet, rafdan, itiraz ederek, kabul etmeyerek. Neyi? Li vücudi talibetin. Öğrencinin bulunmasını evet kabul etmeyerek, öğrencinin bulunmasını tamam mı? Kabul etmeyerek, itiraz ederek. Burada için demiş ya, burada aslında buradaki için manası da değildir bu. Bu evet lam aslında burada ile manasında, yani ba manasında. Raftan mefulleh budur. İtiraz ederek, kabul etmeyerek neyi? Bakın bir gibi li vücudi talibetin. Öğrencinin bulunmasını kabul etmeyerek, itiraz ederek, öğrencinin bulunmasına itiraz ederek mefullehtir raftan ne yaptılar? Ayrıldılar. Öyle öğrenci ki öğrenci sıfatı geliyor. Muhaccebetin başörtülü. Yine bakın dedi ki nekre. Nekreden sonra gelen evet yine car mecrurlar nedir?
Onun sıfatı olma ihtimali çok yüksektir. Fil içtima, toplantıda olan. Toplantıda yani parlamentoda bulunan başörtülü öğrencinin bulunmasından dolayı, bakın parlamentodaki başörtülü öğrenci bulunduğundan dolayı itiraz ederek, bulunmasına itiraz ederek Fransız parlamentosunda sağcı cumhuriyetçi milletvekilleri dün Perşembe günü Fransız parlamentosunu ne yaptı? Terk etti. Parlamentosundan ayrıldı diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir toplum arasına bakalım. Fransız milletvekilleri doğru mu? Evet. Nuvvabül Fransıyyun. Tamam. Ne olmuş onlara? Başörtülü öğrencinin olması sebebiyle, tamam. Yani şu livücudi talibetin muhaccebetin, evet. Toplantıyı terk etti. Toplantı ne? Evet. İçtimal parlaman yugadirune, o da tamam. Dediğimiz gibi basın hapsi olduğu için biz buna fiil mazi manası veriyoruz. Ama fiil muzari nedir? Terk ediyor. Tamam, terk ediyor diye normalde fiil muzarinin kendi manası şimdiki zaman ve gelecek, şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman tarzında verilebiliyor durumuna göre. Peki sağcı ve cumhuriyetçi milletvekilleri doğru mu? Doğru. Barlamaniyune, yeminiyune, cumhuriyune. Peki sağcı ve cumhuriyetçi milletvekilleri ne olmuş bunlara? Bakalım. Dün var mı? Var. Emsi. Dün. Perşembe. Evet, dün Perşembe. El Hamisa. Ne olmuş? Toplantıda başörtülü öğrencinin bulunmasını itiraz ederek. Dedik ya, fil içtima, toplantıda başörtülü öğrencinin bulunmasına karşı çıkarak, karşı çıkmak için, karşı çıktıklarından dolayı gibi mefulleh manası vereceğiz. Evet. Fransız parlamentosunda düzenlenen toplantıyı terk etti. Gadera, evet. Fil parlaman Fransızı içtimaen, o da evet doğru. Toplayacak olursak, evet. Nuvvabun Fransiyyune yugadirune istimal parlaman li vücudi talibetin muhaccebetin. Fransız milletvekilleri başörtülü öğrencinin bulunmasından dolayı toplantıyı, parlamento toplantısını terk ettiler.
Sağcı ve Cumhuriyetçi milletvekilleri dün Perşembe günü toplantıda başörtülü bir öğrencinin bulunmasına itiraz ederek Fransız parlamentosunda düzenlenen toplantıyı terk etti. غادر برلمانيون يمينيون جمهوريون أمس الخميس اجتماعا في البرلمان الفرنسي رفضا لوجود طالبة محجبة في الاجتماع. Evet. Tabi basın Arapçasındaki bu cümleyi öğrenmiş olduk. Bir şey daha öğrenmiş olduk. O da gerçekten de Avrupa'nın gerçek yüzünü, değil mi? Özgürlüğün yalnızca kendilerine olduğunu, Müslümanlara değil. Özgürlük onlara. Yoksa bir Müslüman başörtülü kız bulunursa onlar ne yapabilirler? Parlamentoyu terk ederler. Rabbim Müslümanlara birlik, dirlik, beraberlik ihsan eylesin. İnşallah hepinize muvaffakiyetler diliyorum.